Evet, bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü.
Zeynep.
Ercan'la Şengül geldi. Cevat dayım geldi Artvin'den. Mikail dayım geldi. Demirtaşpaşa Mahallesi'nden. <laughs> Demirtaş. Demirtaş Mahallesi.
Direkt Artvin'den mi geliyor?
Evet. Selcan geldi Eskişehir'den.
Bu da Artvin'den.
Şengül bak.
Ha?
Evet, tamam.
Tarafa Güzün.
Şeva sen de bak. Senin yüzün çıkmadı. Tamam. Bursa'dan geldiler. Artvin'den değil. Şaka diyorum. Tamam.
Ben de buranın Demirbaş aleti.
Video çek.
İç fasulyesi gibi bu anne.
O iç fasulyesi o.
Şu biber acı değil.
Onu dün pişirdim, bugün taze pişirdim.
Değil.
Emin misin?
Evet.
Kıyılarından koyacağım.
Ekmek güzelmiş.
Acı mıymış?
Yok, değil.
Ekmeği de soğuk sudan almış.
Ha, soğuk suyun ekmeği güzel olur. Ercan, sen de aşağı gidince niye soğuk sudan hiç ekmek almıyorsun?
Karaçam'da.